Arkadaşlar herkese merhabalar. Ersin'le beraber kutu açılış videosuyla karşınızdayız. Ersin.
Merhaba, herkes hoş geldi videoya. Ben Bayapa Ersin.
Evet, YouTube'dan da Bayep olarak takip edebilirsiniz arkadaşımı da. Ondan sonra başlıyor muyuz kutu açmaya?
Tabii tabii başlıyoruz. Hemen bir bakalım ne çıkıyor.
Ay.
Bol şans diliyorum.
Teşekkürler. Başladık. Gelir mi kırmızı?
Gri.
İyi. Hemen geçelim.
Bunun yanılmıyorsam oyun içinde 60 mermisi mi ne var? Oyun içinde böyle kullanılabilir bir silah.
Bu çifte Baretta gibiydi.
Tabanca oynayacağız.
Değil mi? Tık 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 tık.
Evet, CS'deki Memati.
Memati.
<laughs>
<laughs> Başlıyoruz diğerkine de.
MP5 geldi.
Evet, MP5.
Ama sen yanlış yapıyorsun bak.
Ne yapıyoruz?
Sen direkt açıyorsun. Şimdi kasayı aç de bir totem yapalım.
Kasayı aç dedim.
Bak şöyle kırmızının üstüne getir mouse'unu, bir kırmızının üstünde döndür.
Evet, totem yapalım. Şöyle yapalım, şuraya yapalım, şunu açalım, bakalım, bunu bakalım.
Hangisini istiyorsun yani? Bakalım şöyle bak, hatta elle gösterme de varmış bak. Bir al elimize nasıl duracakmış bir görelim yani.
Evet, eli. Mesela şu kırmızıyı alalım, bir elimize alalım. Böyle bir.
Yani bize bundan lazım. Şu an oyuna dedik ki bize bunu ver.
Bize evet. Bundan bir tane ver. Ya da hani bunu vermiyorsan tamam bunu ver. Şuna bakalım şöyle.
Hayır. Biz doyumsuz bir olduğumuz için biz direkt şey istiyoruz. AWP istiyoruz.
AWP, evet, AWP önemli.
<chuckles>
O zaman diyoruz ki bak şu Ghost da fena değilmiş sanki.
Bu Ghost güzelmiş ha.
Evet. Güzel, bak hoşuma gitti. O zaman
CS'deki USPS.
bastık.
Ghost'un yanındaki M4 Flock da iyiymiş bu arada.
Emre.
M40 gel bari ya.
Bu ne abi ya? Bu ne hurdadan çıkarmışın gibi. Sanki <laughs> ateş ederken çalışıp çalışmayacak tereddüt edecek gibi silah.
Peki bunları şimdi açtığımızda satabiliyoruz mu markette? Bir bakıp bakabiliyoruz mu orada?
Tabi tabi satabiliyoruz. Aha, Gold'da satabiliyoruz.
Ona da bak.
Mesela markette bul diyorsun. Mesela 0.6'ya satılıyormuş örneğin.
Bu griler ama griler zaten para etmez. Mavilere bir bakalım.
Maviye bakın. Mesela markette bul. O 0.11'miş.
Yani çok da para etmiyormuş.
Maviler. Bize kırmızı lazım.
O zaman benim içimden geçti bir dakika.
Evet, o zaman istersen başka kutu Kamelon değil de Ranger
5. kutuyu açayım. Yok, direkt kamerayla 5. kutuyu açar mısın benim için?
Kamelon 5.
Gelen benim olur.
5. kutuyu açıyorum.
Aynen 5. kutu. Aynen.
Bastım.
AWP'm hayırlı olsun.
AWP mi geliyor?
Evet.
UMP geldi. <chuckles>
UMP geldi. UMP hayırlı olsun. <laughs> Senindir.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hanemize bir UMP yazdım.
Evet, UMP artık senindir. Buradan seçelim. O zaman Fable. Fable kutusu açalım.
Evet, tablo açalım.
Fable'de de Samuray veriyor.
Yani oyunda güzel durur.
Yani. Evet. Olmadı.
Onun yanındaki Deagle mıydı? Yok değilmiş.
Bak sen şunu seversin.
Kesinlikle.
O zaman diyorum ki haydi bastım.
Bu USPS de güzelmiş aşağıdaki.
Ay gel USPS gel. Gelmedi.
Desert gelseydi bari.
Ya.
<chuckles>
Evet. Bu silahımız.
Bu şeye benzemiyor mu ya?
Ne?
Biraz anımsatıyor doğrusu. Valo'da Guardian'a benziyor sanki.
Evet, Guardian'a benziyor. Benzetmişler de.
Ama bu silah söyleyeyim mi gerçek hayatta hangi silah?
Hangi silah?
Askeriyede kullandığımız G3.
G3. Evet. Şimdi şu kasalardan seç bir tane.
Ben fragmentlerden ümitliyim.
Hangi fragmentlerden? O zaman fragmente basıyorum.
Aynen. Üçü. Evet, bas bakalım.
Aç, aç dedim.
Sarı ver bize burada ya.
Kırmızı gelir mi kırmızı?
Mor geldi.
Mor geldi.
Olur. Mor da olur herhalde.
Mor geldi. Epik kaplaması alırsınız dedi. Evet. Mor geldi.
Biz mi seçiyoruz?
Mor açtık. Tabii onu da açtıktan sonra nadirliğini yükseltiyor falan. Markette bul diyor.
He, 10 tane birleştirdiğimizi istediğimizi alıyoruz galiba.
Bu da diyor ki bir desen üret. Ha, burada da marka için. Evet doğru. Şimdi buna bir daha basalım o zaman.
Aynen.
Şunları.
Yok. O zaman sürekli mor gelsin baba.
Evet, mor gelsin.
Elimizde bir tane mor var zaten. Oldu 2.
Evet. Oldu 2.
La nereye gidiyorsun lan?
Ya.
Gerçi o da pembeymiş. <laughs>
<laughs> Ondan sonra
Gözüm seçmedi ya. Ya aradaki boşlukta dursaydı ne yapacaktık?
maviş. Fena. Şu lazım bize.
<chuckles>
Şu kırmızı abi.
Sarı da olur. Hani gelmişken diyeceğim ama.
Ya sarı da olur tabii. Yani çok yukarı bakmak istemedim. Sonra bunları detaylı olarak inceleriz.
Evet, kasalardan sonra misal bakalım morun fiyatı ne kadarmış, alabiliyoruz mu, pazarda kaça satılıyor?
Evet.
Onlara da bir bakarız.
Evet, şimdi şu beyaz kasalardan açalım diyorum. Ne diyorsun? Hangisini açayım? Sen söyle.
En sondakini aç. Gelen benimdir.
En son.
Evet.
Bastım.
Bak burada AK istiyorum kanka. Ya da Desert istiyorum. İkisinden biri.
Hop, bir pompalımız oldu.
İkisi de pompalı geldi. Otomatik pompalı galiba bu.
Otomatik mi diyorsun?
1014. Evet, M1014. Otomatik bu.
Evet. O zaman Kamelon kasamızı tıkladım. Amas hayırlı olsun.
Bir sonraki açtığı benim şansım.
Bir sonraki açtığın yengen istiyorum.
Tamam, hangisini açayım? Yenge söylesin.
Hangisini açsın?
Bak şu sonuncu var bir tane şurada.
Hangi?
Fable'nin sonuncusunu. Şu mu?
Şu mu?
Fable'nin en sonuncusunu. Aynen o.
Bu yenge için açıyoruz. Bastım. Kırmızı samuray gelmesin. Ay.
Aşkım pompalın hayırlı olsun. <chuckles> Yalnız bak gold geldi.
Pompalı geldi yenge.
Ya benim hanımın şansı var ya.
Evet.
Baksana sapsarı. Elde de güzel durur. Bir elde bakalım.
Ele bakalım.
Vallahi güzel duruyor.
İyi, fena değil.
<laughs> Fena değil. <laughs> Evet, kırmızı gelmediği için üzgünüz.
Kimse görmeden.
<laughs> Kimse görmeden.
<chuckles>
O zaman rengi. Bunlardan açmadık.
Sen kendi şansını aç bakayım.
Şu gelirse.
Aa ben açmadım.
<laughs>
Bu çok güzelmiş. Ya bu çok çok şu an.
Evet. O zaman bastık.
Buradan Desert olabilir buradan ya.
Evet.
Vektör.
Vektör.
Bu da MP5'e benziyor diyecektim.
Vektörümüz yani.
Zaten MP5 vektör.
MP5 vektör.
Vektör şeymiş, skin'in ismiymiş.
Skill'in ismi. O zaman Pable açıyoruz. Şunu açalım.
Aç bakalım.
Pable'de M4 değil baş samuray varken evet ya şundan gelsin bir tane.
Samuray varken
Haydi.
UMP.
UMP geldi yine.
Bu da elde güzel durur ama.
Evet, UMP incele diyoruz.
Duruyor.
Güzel güzel duruyor öyle farklı yeşilimsi.
Açtık. Gelirse sende bu.
Burada Desert.
Gelirse sende bu.
Buradaki Desert istiyoruz.
Bu senin gelirse.
Gelirse benim. Hadi bakalım. Abi göstermiyor bile. Nasıl gelsin ki?
Evet.
Oto AWP galiba bu da.
Oto AWP'miz var. Hemen bakalım.
İdare eder. Kötü diyemeyiz.
İdare eder, evet.
İyi de diyemeyiz. Orta halli.
İdare eder. O zaman yine beyaz kutularımızdan başlayalım. Ama şu gelirse sana nasıl olur gider?
Burada AK istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Yalnız bu da çok iyiymiş ha.
Nasıl?
Şey gibi, kristal gibi. Çok iyi.
Kristal böyle krom böyle parlıyor. Çelik gibi duruyor.
Evet. Legendary'ymiş bu da.
Evet.
Legendary Desert'ı severim.
Gelirse senindir. Hadi. G2. Oo, mor geldi.
Mor geldi. Blok geldi. Güzel.
Evet.
Ama bu süreli geldi.
Evet, bu süreli geldi.
Bak bir günlük geldi.
Evet, bir günlük geldi. Demin ona bakıyordum. Aslında güzel de duruyormuş. Fena değil elde de.
Bu senin CS'deki Blue'ya benzemiyor mu ya?
Evet, CS'deki o şeye benziyor. O Reyna'nın gözleri var ya biraz. Onun rengini anımsatıyor.
Evet, ona benziyor. Bu üzdü bir günlük olduğu için.
Bu yüzü süreli geldi. Yapacak bir şey yok.
O zaman diğer kasa açtığımızda, yani oyunun bedavaya verdiği kasayı açtığımızda süreli gelebiliyor. Teknen gelsin. Yine Memati geldi. Bizde var bundan.
Yine Mehmet. Bizde var bundan. Pazara koyup satacağız.
Evet. Gelir elde edeceğiz.
Bu yani bu neymiş böyle?
Bu neymiş böyle?
Bu farklı. Bu farklı bir kasa.
Evet, o farklı.
O zaman aç diyor. Aşağıdaki eşyaların birinin içeri standart veya muhtemelen çeşitleri olacaktır diyor. Ama süreli sanırım. Süre işareti var. Süreliler de var, süresizler de var diyor.
Yok, süre.
Ve süreli geldi bize.
Ama bize süreli geldi. Bu pompalı da çok güzel bu arada.
Evet. Bize süreli geldi.
Bu gerçek hayatta üstteki demir var ya, üstteki demiri açıp şey yapabiliyorsun onu.
Hı hı.
Dipçik yapabiliyorsun kendine.
Dipçik. Vay.
İster kısa kullanıyorsun, ister uzun kullanıyorsun.
O zaman evet, onda bilgiye geçtik.
Ek bilgimizi geçelim hemen. Desert istiyoruz abi, başka bir şey istemiyoruz.
<clears throat> M40 geldi.
Ya G22'nin süresizi vardı yanında. Niye buraya geliyorsun ki?
Evet ya. Aa, bu evet.
Birinci Dünya Savaşı'nda mıyız abi bize? Bir bunu verdi.
Baksana biz bunu elimize de almayız. Bize güzel bir AWP. O zaman Kamelon hanemize hayırlı olsun diyorum.
Evet.
MP7'de dur.
MP7 de durmadı ya. Diyoruz.
Elde güzel duruyormuş diyelim.
Elde evet. Güzel duruyor. Regen.
Revenge Box.
Evet.
İyi, bundanımız yoktu. Ve Vektör vardı.
Bundan yoktu.
Bu geldi aslında.
Evet.
Bu da galiba CS'deki P2000 mi ne var ya, ona benziyor.
Değişik. P250 mi? P250 miydi o?
P200 mü? P2000 miydi neydi, ona benziyor.
Aa evet, bu P350, o P200 mü? 250 mi ne? Doğru. Ona benziyor.
Onun gibi şeyler.
Sıradaki kutumuza geçelim. Ay bak tam senlikmiş ya.
Hayır ya.
Yine aynı silahın siyahdan geldi, siyah.
Deminki daha güzeldi bu arada.
Deminki evet, deminki daha güzeldi. Bu o kadar da iç açıcı değil.
Bu çok kötüydü.
Diğer kutumuza geçelim. Abi gel.
Ha, kırmızı gördük bu arada. İlk defa.
Evet gördük ilk de yine aynısı geldi. Hurdalıktan almış da elimizde patlayacakmış gibi.
Yok, bu farklı. Bu farklı.
Farklı mı? Yo bak şu.
Ha yok, aynıymış.
Aynısı geldi.
Tüh.
Sıradaki kutumuzu geçtik. Ya abi şu gelse güzel olur ya.
Ya buna da okeyiz bu arada. Bu da güzelmiş yani.
Evet buna da okeyiz. Yani en kötülerinden şundan gelmiş olsa mesela üf, akılır ya.
Tabii buna bayılırız bu arada. Bununla ne killer alırız var ya.
Akar akar. Abi M4 de gelmedi. Şaka maka. Abi yine geldi bizim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kullandığımız hiçbir silah gelmedi.
Evet hiçbir tane silah gelmedi kullandığımız. Hani ölüm savaşı şeyinde otomatik alıyor ya, anca o şekilde kullanabiliriz.
Evet, başka yok yani.
O zaman bir daha tıkladık. Abi başka tür silahlar ya, çeşit. M4. Evet.
Evet, M4 geldi en azından.
Bir M4'ümüz geldi. Bu hemen takıyoruz. Elde bakalım bir de. Rengarenk.
Güzel. Yani boş durmasından iyidir.
Güzel. Boş durması, simsiyah kömür durmasından iyi.
Hemen tak kanka bunu unutmadan.
Onu hemen aslında hepsi sonradan takalım istersen. Toplu.
Olur, öyle yaparız.
Aç diyelim. Mesela nerede o bir tane vardı. Mesela bak kullanmıyoruz ama yani USP, USP gelmesi lazım.
Desert lazım artık.
Mesela bir AK lazım.
Artık Desert lazım. Evet, AK kesinlikle lazım. Çok kullanıyoruz.
Evet mesela abi lazım bir tane.
Bastım.
Arkadaşlar bu oyunda Desert bu arada çok iş yaptığı için Desert sürekli kullanıyoruz. O yüzden Desert diye tuttuk yani.
Evet, çok kullandığımız için.
O zaman Fable Box'un ikinci kasasına tıkla, aç da.
Evet. Şuna tıkladım. Bunu açtım.
Çarpıya bas. Hayır açmayacağız ama totem yapıyorduk ya.
Ay ay kaçtı seni silah. Aa, iyi iyi yine.
Bu da
Yani en azından kullandığımız silah da başlangıçta ben almıyorum yani normalde. En azından yani kömürdense iyidir.
evet. Ama çarpı bir.
Sen totemini söyle.
Bak şimdi tıkla aç de kasaya.
Açtım.
Ortadakine. Ortadakini istiyorum.
Ha, ortadakini.
Ortadakini istiyorum. Bunu istemiyorum.
Ortadakini aç dedim.
Aynen açtı. Çarpıya bas bir daha.
Çarpıya bastım.
Bir daha aç de.
Bir daha aç dedim.
Çarpıya bastık.
Çarpıya bastık.
Şimdi hızlı aç deyip orayı da aç diyeceksin. Aynı yere denk getir mouse'unu. Aç de sağ klikle buna. Aç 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 aç. Hiç bekleme. Hayırlı olsun M4 Samuray. Ulan Desert. Neyse AK lazım bize.
AK lazım. Bu da lazım. Bu da yoktu ama.
Evet.
Bu güzeldi. Evet. Hatta şöyle bir şey yapalım.
Hem de ateş AK oldu.
İncele dediğimizde şu elimize aldığımızda bakalım nasıl gözüküyor.
Çok güzel.
Çok güzel.
Boş AK'den kat kat daha iyi.
Evet, bence de. Sıra şunu açalım.
Bu akşam ilk AK mi oldu, ikinci AK mi oldu bu peki?
Bir AK. AK hiç gelmemişti sanırım.
Sanki demin bir tane siyah AK çıkarttık mıydı ya?
Evet.
Neyse bakarız onda Envanter'dan. Ama burada Desert istiyoruz kesinlikle.
Şu AK'ye güzel ama. Evet bu, evet abi.
Bu Desert çok efsaneymiş.
Abi çok kullanıyoruz. Mesela şeye de giriyoruz ya bununla. Kafadan vurma sadece.
Evet.
Devamlı kullanıyoruz.
Farklı farklı modlar var.
O otomatik, bu pompalı sanırım. Farkında mısın?
Evet bu çekmeli olan.
Girdim, buna baktım. Çıktım. Bu geldi.
Evet yanlış yaptın işte kanka. O anda şey yapacaktın.
<clears throat>
AK falan tıklayacaktın. <laughs>
Evet, AK'ye tıklayacaktık. Kaldı 4 tane kasamız.
4 Kasım.
Şuna tıklıyorum. Bunda da başka böyle bakayım şuna. Aç dedik. Abi yine geldi. Bu guardiyan mıdır ne?
Abi bu ne? 3 tane G3 yan yana niye ki?
2, 3. Bir de 3 tane yan yana yani. Aç dedik.
Vektör bundan gel vardı.
Bundan da var zaten.
Demin geldi bir tane. Son iki kasamız. Şu neymiş?
Bak bu çok güzelmiş.
Bu tırtmış. Hani görüntü olarak M16 var. Süreli geldi.
Süreli geldi bu da ya.
Gele gele süreli geldi ya.
5000'in dürbünlü hali.
Evet. Ben yan ekrandan da bakıyorum. Bu ekran OLED ya, o kadar renkler parlıyor ki bir de diğer ekrandan da bakıyorum. Hani şimdi herkese OLED yok. Nasıl gözüktüğüne bakıyorum.
Ben şu an 2K monitörümden bakıyorum. Skin çökmüş.
Evet, bence de.
<chuckles> Süreli olduğu için çöp yani. Bizim olsaydı güzel olurdu. <laughs>
Abi yine süreli gel.
Bak işte al bunların da süreli geldi.
Bak şimdi.
Bir yanındaki M4A1'e gelsin.
Abi zaten bak bundan demin verdin. Bir de gittin bana şimdi süreli verdin.
Evet.
Gördün mü? Zaten bak var. Şuna bir de süreli verdi. Ben süreliyi ne yapacağım?
Peki bunun 8 tane ihtiyacımız varmış.
Bu
Ne kadarmış tanesi?
şuna tıkladım mesela. Baktım 8. 8 tane bundan aldıktan sonra çeviriyor sanırım. Bunlardan birinin skin'i mi bize veriyor?
Büyük ihtimal öyle yapıyor.
Kaplaması, evet.
Seçmiyoruz.
Epic kaplaması. Alıyoruz. Mesela kaplamayı aldık. Silahımıza koyabiliyoruz.
Evet. Ya da direkt bu silahı da verebilir.
O da olabilir.
Sonra.
Markette bul dediğimiz ne kadar? 86.
Pahalı bir şey de değilmiş ve millet deli gibi de alıyormuş.
80, evet. Bak satıldı, satıldı. Bak şu an dururken de satılıyor bak zaten.
Evet.
85G'ye koydum mu zaten kapış kapış gidiyor. Hiç afları yok.
Bak, bakar mısın? 475.000 tane teklif varmış sadece bunlara. Demek ki şey gibi alabiliyorsun. Mesela şuradan sipariş ver deyip örnek veriyorum piyasası ne?
Hı hı.
84. Biz 0.80'den koyduk mu 0.80 olduğu gibi pat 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 sana çekiyormuş. Ama bu G yalnız C değil.
Tabii. C değil. Biz Nadirliği yükseltiyor. Ya bunu koydum mu nadirliğini de yükseltiyor. Bir üstüne de taşıyabiliyormuşuz. O kadar koydum ya üstüne ama sonra üstünden de o kadar almamız gerekiyor.
Evet, bir üstüne taşıyor ama 10 tane koyduk ya, üste kaç tane geçiyor o önemli. Yarı yarıya geçerse belki kar olabilir.
Evet, o da kere olabilir.
Yoksa 10 tane mora bir tane kırmızı verecekse bence mantıklı olmayabilir. Mavisine bakalım. Mavisi kaçtan gidiyormuş piyasada?
Markette bulduğumuz 0.7, evet. Mavisi ucuzmuş.
Bu da G 0.067.
0.7'de satılıyor.
210.000 adet satın alma talebi var. Yani oyunun oyuncusu var arkadaşlar.
Evet, bak şu an satılıyor zaten, bak koyuyorlar.
Kim oynuyor bu oyunu demeyin. Bak habire satın alma talepleri düşüyor.
Bak şu an aşağıda görüyor musun? Hep satılıyor.
Evet.
Bak 0.6'ya 0.5'e koydukları an zaten şimdi otomatik çekiyor. Otomatik satın almış oluyor. Sipariş veriyoruz ya. Biz G'yi yatırıyoruz.
Evet.
Bu fiyata indiğinde tek otomatik adama gidiyor. Zaten bak hep satılıyor. Zaten 0.6'dan talep var. 0.5'e bak görüyorum bazen. 0.5'e gerek yok koymaya. Zaten 0.6'dan alıyor. Bak nasıl azalıyor. Mavisi böyleydi. Başka elimiz zaten ne çıktı? 2 tane mor var. 4 tane mavi var.
4 tane de mavi var.
Evet. Evet, kasa açılımımız bu kadardı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni. Ersin'cim sen bir şey diyor musun?
Hepsi kendine iyi baksın. Videoya abone olsunlar, beğensinler. Benden de bu kadar.
Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Allah'a.